Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Benim bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi resimler vardı burada, görmüş olduğunuz gibi eski A D Elektriğin ee, öğretmenlerin, sevgi öğretmenlerinin ee, bulunan e, görmüş olduğunuz gibi e, sekizinci sınıfın, dokuzuncu sınıfın öğretmenlerin resimleri bastırmıştım. Kırtasiyeden görmüş olduğunuz gibi bunlar çıkmak, çıkmak üzereydi. Bunlar çıkmıştı. Boşaltmak üzereydi. Çık-, boşaltmıştık buraları beyler arkadaşlar. Ee, yani e, görmüş olduğunuz gibi. E, bugün sizinle yeni video karşınızdayız. Bugün veya da anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yavaş yavaş resimleri de söküyoruz bayağılık. Yakın zamanda hani badana hani tadilat gelecek ya, tadilat badana geleceği için de o yüzden de resimleri çıkmak üzereydi. Resimler de yavaştan da, da çıktı beyler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Abi resimler şu anda daha önce de e, iki bin yirmi dörde girdikten sonra da buradaydı. Yani e, burada da olduktan sonra da e, çıkmıştı yani. Çıkmak üzereydi. E, yani tam e, çıkmıştı arkadaşlar yani görmüş olduğunuz gibi. Yani gördüğünüz gibi. Bunlar da şu anda görmüş olduğunuz gibi şimdilik Galatasaray vardı burada. Hani burada Galatasaray ile de daha dolabın içine koydum. Dolapta şu anda görmüş olduğunuz gibi. E, burada arkadaşlar hani ee, tadilat bitirilene kadar artık öyle tekrardan bilmiyorum artık hani geri takacağım tekrardan. Tadilat geldiği biti, bittiği zaman hani buralar yani boyandığı zaman badana yapılanana kadar yani boyanana kadar yani öyle diyeyim artık arkadaşlar yani öyle diyeyim ala. Şimdilik hani biraz öksüreceğim de. <coughs> Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yıldız vardı. Tavanda yıldızları da çıkarmak üzereydik. Etiketler de vardı. Başka şeyler de etiketler de vardı. Bunları etiketleri de çıkarmak üzereydik. Etiketleri de çıkardık abi. E, bu şekilde. Boşalttım komple yani. A D D Elektriği ben komple başka şeyler de e, görmüş olduğunuz gibi de başka etiketlerde de vardı. Teker teker dizdim, dizen şeylerini, aynı şeyleri çıkarmıştım. Annem arıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben kaydı kapatayım. Annem arıyor şu anda. Ben anneme sonra soracağım. Arkadaşlar kaydı kapatacağım esnada da annenin telefonundan da anne, annem, annemin telefonu da kapandı ha. Annenin telefonunu açamadım ki beyler. Şimdi geldi I D Elektriğe tost isteyeceğini söyledi. Birgi şu anda vermeye çalıştı.
Şimdi geldi annen şu an AYDEDE Elektriğin kapısına, cevabı aldı şu anda beyler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdilik iyiyiz yani, kullanıyoruz. Tadilat gelene kadar artık kablo kanalları çıkardım. Oradaki bir tane elektrikli oda spreyi kanalları, kabloları geçirebilmek için de kablolarını ben, ben yeni tekrardan gizledim tekrardan. Burada da kabloları silikonla yapıştırdım tekrardan. Oda spreyi çalışıyormuş. Evet yani. Oda spreyi pille çalışmıyor, görüyorsunuz abi. Ben bunu elektriğe çevirmiştim. Bak görüyorsunuz, pille çalışmıyor. Pilleri de yok bunların. Arkadaşlar yani bakacağız artık, hani durumları da ayarlayabileceğiz. Ev arkadaşlar annem bana söyledi, ev bayağılık dağılacakmış ya, söyleyeyim sana. Tadilat esnasında. Ev ne kadar dağılacak biliyor musun? Adam bayağılık çoğu duvarlı lekeler varmış. Oradaki du-, du-, duvardakileri bulunan lekeleri, kartları sökmeye çalıştığı zaman ev bayağılık dağılacakmış ya, söyleyeyim. Evin her tarafı tozlanacak. Toz olacak yani, evin her tarafı toz olacakmış. Dağılacak, her taraf dağılacak yani evin. Söyleyeyim, televizyonu ne yapacağız biliyor musun? Televizyonun bir yere örtmemiz lazım ki televizyonu çıkarmayacağız arkadaşlar. Televizyon çünkü burada duvarda değil. Televizyonun yapılan yeri buraya yap, bir şey yapmayacak badanacı çünkü. Dolabın, dolabın üstünde takılı çünkü televizyon. Ama yani ama dağılacak. Ama kesin ev dağılacak, söyleyeyim sana, bilgimiz olsun. Ama ev dağılırsa artık Allah bundan sonra bilemiyorum artık. Video çeken miyim, çekmez miyim? Tadilat esasında çeken miyim bilemiyorum artık la. Abi ben AYDEDE Elektrik'te yatmayı planlamayacağım. Hani çünkü burada gerçekten çok dağılacak Allah, söyleyeyim sana. Evin her tarafı dağılacak, şeylerinden e, dağılacak, odanın içerisi dağılacak, şeyleri dağılacak. Adam çünkü şeyleri sökmeye çalışacak yani bu. Hani o duvar katlarını da sökmeye çalışacak. Sökmeye çalıştığı zaman o şeyleri evin dağılacak çünkü her tarafı hani toz içerisinde olacak çünkü. O yüzden ben fazla ben buraya girmemeyi planlamayacağım çünkü ustalar çalışacak. Çünkü ustalar da boya iş-, işlemini gerçekleştireceklermiş. Kartları sökecekler çünkü avcı yapacaklar. İnşaatçılar çalışacak en çok burada. Daha çok girmeyi bence de planlamayacağım da çünkü buraya. AYDEDE Elektriğe. Burada daha çok ala üç kişilik ada, adam, adamlar çalışı olabilirler burada beyler. Hanrende de söyleyeyim sana, bilgimiz olsun veya arkadaşlar.
Evet yani. Bugün bayağılık e, dışarısı da bayağılık rüzgar var bayağılık. Resimleri çıkarmadım da o duvarlarındaki. Bak bir tane Bakırköy'e giderken otobüsün önünde oturduğunun resimleri de duruyor beyler. Bunu da yakın zamanda da çıkacak beyler. Ortasında da dairenin kalit-, kalitesinin üç artı birin evin kalitesi çizmeye çalışmıştım. Orada hepsi çıkacak beyler. Burada gördüğünüz gibi en sağ tarafındaki gemiyle görüntüyle almaya çalışmıştım. Bakırköy'de gemiyle. İdo'nun görüntüsü de var. Geçen hani iki bin on altı yılında da kaptan olduğum zaman o, o resimler çıkmıştı gayda. Eski zamandır. Onları da yakın zaman çıkacak beyler. Çünkü buradaki daha etiketler vardı arkadaşlar. Hani N, T, Z, B. Hani bu, e, bunları daha çıkacak abi ama yani bunları da çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani bu bunları da hani, e, çıkacağım ya, çıkart, çıkartacağım yani. Hani çık, çık, sökmeye çalışacağım öyle diyeyim demek istiyorum. Tekerlekler herhalde çıkaracağım yani. Öyle diyeyim demek istiyorum. Bakacağım artık abi durumlara bakalım, hani ayarlayabilirsem hani e, bakacağım yani, hiç fikrim yok yani. Şimdilik bir şey arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani. Şimdi gençler gördüğünüz gibi evet. Arkadaşlar ben bir tane kumanda vardı da hani led lamba rengini değiştirmek için kumandaları bakacağım, kontrol edeceğim abi. Evet. Abi bizim ama bazen hani led lambanın kumandası ee, bazen benim beynim çok karıştırıyor ki bizim çok eşyamız var bizim. Gerçekten.
Evet arkadaşlar, yani bu artık çok, ben de çok sıkılıyorum. Kaybolduğu zaman şeyler kaybedersem artık sıkılıyorum bu muhabbetlerden, çok sıkılıyorum yani. Ama yani yapacak bir şeyimiz yok yani. Yanlışlıkla çöpün içine düşmüştü. Zorla aldım yani, zorla. Andiren şaka gibiydi. Nasıl çöpün içine düşer ki ben de bilmiyorum ki. Ben gelen kumandayı buraya koyuyorum da ondan düşmüş olabilir çöpün içine. Çöp de orada duruyor ya. Kumanda bulamıyoruz abi. Çekmecede bir sürü kumandalar vardı da. Şut. Şu bu. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi değil kumanda da içindeymiş ya. Kafam karıştı.
Cebindeymiş beyler. Pardon. E, cebinde ne olduğunu fark etmemiştim de ondan beyler arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız bak söylüyorum. Tadilat geldiği zaman ev gerçekten çok dağılacakmış. Toz içerisinde olacak. Toz yani. Salon da olacak. Mutfak da olacakmış. De annenin odası da olacakmış beyler. Ablanın odası daha yeni yapıldı. Ablanın odasına daha bir şey yapmayacaklarmış. Yani onun odası da daha yeni yani onu demek istiyorum. Orayı daha karışmayacaklarmış. Arkadaşlar şimdilik bugün birazdan artık bundan sonra kaydı kapatabilirim. Başka şeyleri de göstereceğim. Ondan sonra birazdan kaydı artık kapatırız artık. Bitiririz artık. İleride bir tadilat gelirse bilmiyorum artık kayda bir, bir daha da artık kayda girerim bile tahmin edebiliyorum beyler. Başka şeyler de var görüyorsun, resimler de var süslük. Burada da görmüş olduğunuz gibi bunlar kalacak daha beyler. Bilmiyorum artık bunu gayda Mayıs ayına girdiğimiz zaman Mayıs ayı gibi onları da sökerim belki de. Bunları da kayda çıkar gibi sökerim gibi. Boşaltırız yani gayda. Şimdi duracak da bunlar gibi sökeriz gibi tahmin ediyoruz. Yavaş yavaş hani boşaltıyoruz yani öyle diyeyim, yavaş yavaş. Çokacak yapmıyoruz hani hemen acelemiz yok bizim yani. Acele etmiyoruz hemen çokacak. Acele etmeden bunları da teker teker çıkaracağız yani biz. Öyle diyoruz. Biz bunu tekerle çıkaracağız hani sökeceğiz biz bunu. Acele etmeden bir şeyle yapmadan. Etmeden. Evet arkadaşlar. Başka şeyler de yok görüyorsun yani. Hazır haliyle. Başka şey resim de yok. Hani yani. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, bir de YouTube kanalımızda kalın. Bir de YouTube, YouTube'da bir eser kalın. Kanalımıza bir de abone olursanız benim için faydalı olacak videoya. Çok sevineceğim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bak resmin bak bir tane bak söküp kesip şeylere bak. Bak tabletinin bir tane kapak kısım ekran koruma şeyi var ya, bak onun üzerine yapıştırdım şu an, görüyorsun bak oradan çıkarıp buraya aldım. Bilgisayarın arkasında da var. Bilgisayarın arkasında buraya da aldım beyler. Şurada da var abi. Bir tane daha da karşıya hani buzdolabının oraya yapıştırdım yani buzdolabının orada var. Onu bilgili de göstereyim. Evet arkadaşlar. Bu resimleri de buraya aldım şu an söktüğüm şeyleri. Burada da. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.